Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enteresan bir kitaptan bahsedeceğim. Hangi kitabı anlatmaya çalışacağım? Ardavirafname. Arda Viraf'ın kaleme almış olduğu bir eser. Pinhan Yayıncılık'tan çıkmış. Bendeki de ikinci baskısı. Alt başlık olarak da Cennet, Araf ve Cehennem. Çevirisini de Profesör Doktor Nimet Yıldırım yapmış. Ben uzun zamandır herhalde tek kitap üzerine videolar çekmiyordum. Fakat bu kitabı okuyup bitirince, daha yeni bitirdim tabii ki. Yani biraz da kıyıda köşede kaldığını düşündüğüm bir eser oldu. Çünkü ben de birazcık geç fark ettim bu eseri ve sizlere birazcık bundan bahsetmeye çalışacağım. Tabii kıyıda köşede kalmış derken ilgilisi tabii ki okumuştur. Dante'yi merak edenler bunu da merak edip okumuştur. Ben de yakın dönemde İlahi Komedya'yı okuyacağım. Onun öncesinde bu eseri okuyayım dedim. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü bu eser Dante'nin İlahi Komedyası'ndan 1000 yıl evvelde yazılmış. Yaklaşık 3. yüzyıl, 4. yüzyılda o aralarda kaleme aldığı söyleniyor. Tabii ki günümüzde ki gibi olmadığı için kayıtlar o dönemde birazcık böyle tutulmuş. Kitap bence tamamen bir ölüler dünyasına yolculuk, diriler dünyasından öte diyara yolculuk. Zaten giriş kısmında da bu yazılmış. Peki birazcık içeriğine geçelim. Neler anlatılmış, neler var bu kitapta ve önemli mi? Hem edebiyat hem de Doğu dünyası adına önemli mi? Onlardan bahsedelim birazcık. Şimdi Ardavirafname enteresan bir isim. Şöyle giriş yaparsak bence daha iyi olur. Sasaniler döneminde yaşamış. Bugünkü İran coğrafyasında yaşamış bir derviş diyebiliriz, alim diyebiliriz, din adamı diyebiliriz. O dönemde Büyük İskender birçok yeri tabii ki fetih şeklinde kazanarak toprağına katmaya çalışıyor ve İran'a da böyle bir sefer düzenleniyor. O arada tabii ki bir de Zerdüştlük dininde bazı problemler meydana geliyor. O dönemdeki din adamları da hem bir canlanma hem insanları bir arada tutma mahiyetinde içlerinden birisini seçip bir kurayla öte diyara gönderecekler ve oradan geldikten sonra da insanlara anlatmasını isteyecekler. 7-8 kişi seçiliyor böyle ve en sonunda Ardavirafname'ye seçiliyor. Uzun bir ok seçiyor. Kendisi zaten biliyor seçileceğini falan filan. Hazırlıyor kendisini. Kitabın başında bir ön söz ve açıklayıcı bir metin var. Gayet uzun, 80 sayfa civarında. Fakat bu çok önemli. Çevirmeni Nimet Yıldırım yapmış bu ön sözü. Ön sözden sonra kitap ile ilgili birçok önemli nokta var. Onlardan bahsetmiş Nimet Yıldırım. Hem dönemi anlatıyor, hem Dante'nin İlahi Komedyası'yla ufak bir kıyaslama yapıyor. Hem söylentiler hem biraz daha Doğu ve Batı açısından bakış açısıyla bakıyor bu esere. O şekilde değerlendirilmiş. Yani ilk 80 sayfa aslında çok önemli. Hani bu ön söz atlanıp okunmasın kitap. Çok çok önemli bilgiler var. Kitabımız cennet, cehennem ve Araf demiş. Araf kısmı çok kısa bir şekilde geçiliyor bu eserde. Daha çok cennet ve cehennem kısmına ağırlık verilmiş. Öncelikle tabii ki cennet anlatılıyor. Onun öncesinde Ardaviraf nasıl hazırlanıyor bu yolculuğa? Birazcık ondan bahsedelim. Beni kitabın belki de başındaki olaylar, o hazırlık süreci beni çok çok etkiledi. Orada tabii ki yolculuk için bir hazırlık yapıyor. Bir ruhunun gideceğini biliyor kendisi de. Uykuya dalacak. Ve 7 tane kız kardeşi var. Onlar da gelip bu 7 günlük rüya aleminde, ruhsal yolculukta diyelim, bedenini koruyorlar Arda Viraf'ın. O arada hem temizleniyor, bir takım dualar okuyor. Daha sonrasında bir yani uyuşturucu demek yanlış mı olur? Bir bitki var. Ondan birazcık içiyor. Daha sonrasında uykuya dalıyor ve 7 gün boyunca Öteler diyarına gidiyor. Cennet, cehennem ve Araf'a. Orada kendisine de iki tane, bir tanrı dediği bir kişi, bir de melek var. Onlar eşlik ediyorlar ve gidip görmesi gereken yerlere götürüyorlar Arda Viraf'ı. Tabii cennetteki kısım birazcık şöyle. Dünyada iyilik yapanlar orada nelerle karşılaşıyor? Birazcık onlardan bahsetmiş. Cennet kısmı birazcık daha az. Cehennem kısmında 199 tane bölüm vardı. Bu bölümlerin her birinde de gidip işkence altındaki Kişinin ne suç işlediğini soruyor. Birazcık kitap bu şekilde soru cevap şeklinde ilerliyor. Çok sert kısımlar vardı cehennem kısmında. Cennet kısmı birazcık hızlı geçiliyor zaten ya da bana öyle geldi. Araf kısmında bir bekleme olayı var. Orada şöyle bir ibare var. Benim çok hoşuma gitti. Günahları ve sevapları tamamen eşit olan kişiler orada kıyamete kadar bekliyorlar. Ve oradan şunu çıkartıyoruz biz. Ardaviraf da herhalde onu birazcık belirtmiş bize gördüğünden. En ufak bir sevap da olsa yapın. Bakın hani eşit olabilecek düzeyde böyle bir çıkarım yaptım Araf kısmından. Daha sonrasında ruhu dünyaya geri döndüğünde Arda Viraf'ın diğer kişiler yanına gelip neler gördün onları anlat bize diyorlar. Ardavirafname öncesinde şöyle bir çıkarım yapıyor. Bu çok önemli. Öncelikle aç ve susuzlara hem su hem yemek verin diyor. Yani öte dünyadan gelen bir kişinin ilk söylediği şey bu. Açlık. Akabininde tabii ki ben şey de düşündüm. Hani bu 7 gün rüyada kalıyor. Bedeni orada. Bir zayıflama olur mu veya başka bir şeyler olur mu falan filan. Onlar okuyucuya kalsın birazcık. Akabininde cehennem kısmı gerçekten korkutucu. Bir tane kısa bir diyalog seçtim. Orayı okuyacağım size. Aslında çok sert, mide bulandıran, insanı ürküten, tiksinti haline gelebilecek cezalar var. Onlardan bahsetmeyeceğim. Çok sertti çünkü. Sadece bir pasaj okuyayım size. Yani bir bölüm. 75. bölüm. Bu cehennem kısmının 75. bölümündeki bir kısım. Bir takım ruhları gördüm. Sığırların ayakları altına atılmışlardı. Boynuzlanmış, ezilmiş, karınları yırtılmış, kemikleri paramparça olmuş, feryatlar içerisinde sızlanıyorlardı. Bu adam kimlerdir diye sordum. Bunu Ardaviraf soruyor. Kutsal Sureş ve Tanrı Azer şöyle cevap verdiler. Bunlar dünyada hayvanları, özellikle de sığırları aç bırakan, bunaltıcı sıcak mevsimlerde onlara su vermeyen, aç ve susuz bıraktıkları yetmiyormuş gibi bir de bu şekilde zorla çalıştıran günahkar insanların ruhlarıdır demiş. Bu ben genel izleyiciyi rahatsız etmeyecek şekilde seçtiğim bir cehennem kısmıydı bu. Hani diğer kısımları birazcık gerçekten insanı rahatsız ediyor. Peki bir iki tane de size cennet kısmından bir şeyler okuyayım.
Tabii ki cennet kısmı <laughs> güzel. <laughs> Onu söyleyebilirim. Bir de bu Ardaviraf isminden bahsedeceğim birazdan. Cennet kısmı daha uzun tutulmuş ama orada da kendi aralarında katmanlar oluşturmuş. Yani cennetin içinde de farklı mertebeler var. Cennet bölümünden bir şeyler okuyayım. 13. bölüm. Orada gidip cennette birilerini görüyor ve bunlar üzerine diyalog kuruluyor. Din önderlerinin söylediklerine uyarak kocalarına çok iyi davranmış, iyi düşünceli, iyi sözlü ve iyi iş yapmış olan birçok kadının ruhunu gördüm. Altın, gümüş ve türlü türlü değerli mücevherlerden yapılmış giysiler ve çok pahalı takılarla süslenmişlerdi. Bunlar kimlerin ruhlarıdır diye sordum. Kutsal Suruş ve Tanrı Azer şöyle cevap verdiler. Bunlar dünya hayatında suyu hoşnut eden, ateşi hoşnut eden, toprağı, bitkileri, sığırları, koyunları ve dünyada Ahuda Mazda'nın yarattığı bütün yaratıkları hoş eden iyi kadınların ruhlarıdır diyor. Ve devamı da var. Devamını okumayacağım. Bu şekilde devam ediyor kitap. Kitap 200 sayfa. Yaklaşık 80 sayfası ön söz. Son 50 sayfası sözlüklerden oluşmuş. Geriye kalan kısımlarda Arda Viraf'ın aktarmış olduğu cennet, Araf ve cehennem kısmı. Cehennem tabii ki daha fazla sürüyor. Ardaviraf kelime manası olarak nedir? Birkaç farklı manaları varmış ama kutsal adam, akıllı adam veya bunlara yakın bazı kavramları karşılıyor bu isim. Bir kısımda Zerdüştlük dininde Arda Viraf'a peygamber denildiği de ortaya atılmış. Bu şekilde bir enteresan kitaptı. Ben okumanızı tavsiye ederim. Ben öte diyara zaten <laughs> meraklı olduğum için konu itibariyle benim çok hoşuma gitti. Sizin de okuyacağınızı düşünüyorum. Zor bir metin de değil. Onu da rahatlıkla söyleyeyim sizlere. Kitapla ilgili bir eksik yan söyleyebilirim. Yani benim beklentimin olduğu fakat onu karşılamayan bir durum oldu. Bu nedir? Cennet, cehennem ve Araf'ı. Araf'ı hadi çıkarttık. Zaten ondan bir iki cümleyle bahsetmiş ama mekan tasviri gibi bir şey yok. Yani cehenneme gitmiş, işte orada ne var? Yani bir boşluk mu? Bir yerde oturuyorlar mı? Bir şeyin üzerindeler mi? Arkada ne var? Önde ne var? Gibi bir tasvir, bir obje, herhangi bir şeyden bahsedilmemiş. Sadece cennet kısmında ağaçlardan, bahçe çağrışımından sıklıkla bahsedilmiş. Zaten cennet kelime manası olarak da hani bahçe manalarından bir tanesidir. Hoş kokulu.
Böyle bir tasviri yoktu. Onun dışında çok detaya inmemiş. Hani melekleri bile orada kendisine rehberlik eden melekleri de pek detaylı anlatmamış. Gerekiyor muydu? Onu bilmiyorum. Ben beklentiye girdim. Batı dünyası Ardavirafname'ye nasıl bakıyor diye soracak olursanız, kitapta yine bununla ilgili bir kısım var. Orada Dante'nin Ardavirafname'yi okumadığını düşünüyor Batı dünyası. Tabii ki Dante'den 1000 yıl önce yazılmış bu eser. Daha doğrusu İlahi Komedya'dan 1000 yıl evvel yazılmış. Doğu ve İran coğrafyası da o dönemde 3. 4. yüzyıllarda eserleriniz farklı ülkelere götürürlermiş. Yani kayıt aldıktan sonra. Yani okumama ihtimalinin ve iki eserin kurgusunun birbirine bu kadar çok çok benzemesinin Dante'nin Ardavirafname'den etkilendiğini gösteriyor. Tabii ki gösteriyor mu, okumuş mu? Bunlar sonuca erdiremeyeceğimiz noktalar. Batı farklı söyler, Doğu farklı söyler. Bazıları duygusal davranır, bazıları objektif bakmaz olaylara. İmaj ön plandadır çünkü. Böyle bir eser. Tabii ki bunun arkasında İlahi Komedya'yı, Dante'nin biyografisini okuyacağım. Bir de Alfa'dan bir inceleme çıkmıştı. Seküler bir şair Dante diye. Belki onu da alırım, onu da okurum. Hem Ardavirafname adına hem de Dante adına neler söylemek istersiniz? Yorumlarda birazcık bunu da konuşabiliriz. Bu arada Pinhan yayınlarını ben teşekkür ediyorum. Biraz geç fark ettiğim bir yayın evi oldu. Nedense böyle gözümden kaçmış. Aslında isim olarak çok bildiğim, hatta 2-3 kitabı var bende. Masalları Yorumlamak diye bir kitap çıktı. Biraz inceledim. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Yani enteresan konu başlıkları olan bir kitap, hemen aldım. Bu yeni çıktı. Peri masalları kuramı, psikolojik bir yöntem. Bir iki kısımda okudum, hoşuma gitti. Bende Kierkegaard var, Ölümle Yüzleşme kitapları da var. Pinhan'a böyle devam ederiz. Hatta yani Ardavirafname gibi beni etkileyen bir eser çıkarsa böyle tekli videoda çekebilirim. Ondan bahsediyor. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle, esenlikle kalın.